Yürüyordum ve üstüme doğru Edgar'ın geldiğini fark ettim. Ve hemen cebimden annemin bana hep fırlattığı o terliği çıkardım. Edgar'ın annesiyle kötü anıları olduğu için hemen kaçtı. İyi seviye seyirler, net güleceksin. Koşuyordun ve annenin o mistik vazosuna doğru uçtun ve kafan içine girdi. Çatlaklar, kırıklar, her şey oldu. Kafanı kurtardın diye sevindin. Ama uzaktan annen sesi duydu ve terliğin sesi uçmaktan geliyordu. Baktın ve üstüne doğru anne terliği geliyordu. Hemen kaçmaya çalışacaktın. Terliğin güçleri. Mesafe 10 milyon. Hasar sonsuz. Hız Allah bilir. Yani kurtulma şansınız yok. Arkana bakmadan kaçarsın. Ve o terlik gökten uçarak suratına gelir. Ve yere kapaklanırsın. Ulan anneler. Madem terliği atıyorsunuz da. Lan oğlum Rojava'da mı atıyorsunuz? Lan terlik manevra çekerek geliyor amına.